Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 377. hadisine geldik. İzâ aradallahu bi'abdin hayran fekkahahu fi'd-din ve zahhadahu fi'd-dünya ve bassarahu uyubeh. Allahu Teala bir kimse hakkında hayır dilerse onu dinde bilgi sahibi yapar, ince anlayışlı yapar, dünyaya karşı zahit yapar ve kusurlarını da kendisine gösterir. İzâ aradallahu bi'abdin hayran ceale lehu va'izan min nefsih ya'muruhu ve yenhâh. Allahu Teala bir kulu hakkında hayır diledi mi ona nefsinden bir vaiz kılar. O vaiz ona iyiliği emreder ve onu kötülükten de nehyeder. Yani onun nefsi onu iyiliği emreder, kötülükten de onu nehyeder. <clears throat> İzâ aradallahu bi'abdin hayran asselehu qîle ve mâ asseleh kâle yeftahu lehu amelen salihan kable mevtihi thumme yakbiduhu aleyhi. Allahu Teala bir kul hakkında hayır dilediğinde onu ballandırır. Efendimiz'e ballandırmak ne demek ya Resulullah denildi. Efendimiz de Allah ölmeden önce ona salih amellerin kapısını açar, sonra o hal üzere ruhunu alır. Yani Allahu Teala bir kimse için hayır murad ettiğinde onun için onu ballandırır. Nasıl ballandırıyor? Ona salih amelleri ya da Allah'a yaklaşacak olan ameli ölümünden önce ona sevdiriyor ve o da o ameli yaparak ondan sonra Allahu Teala o hal üzerineyken onun canını alıyor. İzâ arâdallâhu bi'abdin hayran ista'melehu qîle keyfe yesta'miluhu kâle yeftahu lehu amelen salihan beyne yedey mevtih hatta yurdi anhu men havlehu. Allahu Teala bir kulun hayrını dilediğinde onu istimal eder, onu çalıştırır. İstimal etmesi nasıl olur denildiğinde Efendimiz ölümünden önce ona salih bir amel kapısını açar da etrafındakileri ondan razı kılar buyurdu. Şu hadisi de okuyup bırakalım. Hemen hemen hadisler birbirine benziyor. Allahu Teala bir kulun hayrını dilediğinde onu istimal eder. İstimal etmesi nasıl olur denildiğinde Efendimiz ölümünden önce ona salih amel işlemeyi muvaffak kılar. Sonra da o hal üzere canını alır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisi de Ahmet bin Hanbel Müsned'inde, İbn Hibban da Sünen'in İbn Hibban da Sahihinde rivayet ediyorlar. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanları yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.